Bence güzel değildi. Arkadaşlar beğendi ama sebebini anlamadım. Genel olarak memnun değilim. Ama arkadaşlar grup olarak güzel çalıştıklarını düşünüyorum. O yüzden topu bir sonrakine veriyorum.
Tamam.
Ya ben başlangıç beğendim. Eline sağlık Çağlar. Murat, beşamel sosun güzeldi ama o balığa beşamel sosunu yakıştıramadım ben açıkçası.
Nasıl?
Biraz da unlu, yani bilmiyorum.
Beğendi.
O balığın...
Beğendi o.
Beğendi.
Pardon, beğendi. <laughs> Özür dilerim. Beğendiğini yakıştıramadım. İrmik tatlısı da biraz diri kalmıştı.
Tamam.
Ruşa?
Ben başlangıcı bir beğendim zaten. Başlangıcın balığına gelince çok kuruydu. O normal zaten şeyden dolayı. Kızarttığın için biliyorum nasıl yaptığını. İzledim seni tek tek. Takım olarak da ilk defa takım olduğunuzu anladım. <laughs> Tatlıya gelince de bana da çok şey geldi ya. Diri geldi, kuru geldi, yağ az geldi. Bilmiyorum, ben öyle şey yaptığım için herhalde.
Teşekkürler.
Süt oranı da az geldi, bilmiyorum. Ana yemekte de bir tek beğendiği beğendim. Balık çok hoşuma gitmedi. Böyle wow diyebileceğim bir tabak değildi. Sizden daha iyi bir şey bekliyordum. Çok şaşırdım ama ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Puanımız da bu.
Puan 10 üzerinden 4. Biraz okur musun? Güneş geliyor. Tam.
Yani baştan üçer puandan hesapladık. Grup çalışmanıza bir tam puan verdik. Başlangıca 1,5, ana yemeğe buçuk, tatlıya da 1 puan verdik.
Temizlik puanımız ne peki?
Totalde 4 ediyor. Ellerinize sağlık.
Hijyeni saymadınız. Verdiniz mi hijyene puan?
Gruba dahil o.
Gruba dahil.
Nerede dahil? Saymadın.
Dahil işte grupta.
Artık hijyeni ve grup olma şeyini 3. haftada bence 1 puanla değerlendirmemiz yeterli. Bu bizim takdirimiz. 4 puanınız hayırlı olsun.
Ruşa, senin son söylediğine bir soru soracağım sana son söylediğinle ilgili.
Soracağım. Tabii.
Sizden daha fazlasını bekliyordum dedin ya.
Evet.
Ben bunun neden söylediğini anlayamadım. Neden daha fazlasını
Çünkü üçünüz de çok başarılı bir şefsiniz profesör olarak.
Tamam, neden daha fazlasını bekledin? Bu mu yani bütün gerekçesi? Çünkü biz daha zorlarını denediğimiz zaman da sizin puanınız 4'ten yukarı çıkmıyordu. O yüzden merak ettim.
Çok zor bir menü değildi çünkü.
Yok, daha zorunu da yaptık. Geçen hafta mesela gene düşük puan aldık da o yüzden merak ettim sadece. Vallahi merak ettim.
Kadir, geçen haftaya eğer gelirsek gayet de iyi puan verdik. 6 puan verdik.
5 puan verdiniz.
6 verdik.
Verdik.
5'i. Siz 4 verdiniz.
Ha, biz 4 verdik.
6 puan verdik.
6 verdik.
Çünkü siz bayağı rahat şekilde çalıştınız. Sen de o helvayı yaparken ben daha iyi bekliyordum. O yüzden bu yorumu yaptım.
Tamam, anladım. Şimdi daha iyi anladım.
Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Çağlar ya, ne yaptın sen? Çünkü inanılmaz şaşırdım. Senin ne kadar balık konusunda bilgili olduğunu herkes biliyor. Çok üzüldüm ve çok şaşırdım bu kadar kötü bir performans sergilemene.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Başka var mı mavi takıma söylemek istediğiniz bir şey?
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Turuncu takım.
Muhammed.
Elinize sağlık. Beni bilirsiniz.
Sağ olun abi.
Doğru doğru, yanlışa yanlış. Şimdi ilk yediğim yemeğin ismi Dülger çok güzel bir yemekti gerçekten.
Dülger balığı.
Ağzımın tadını aldım yani. İyiydi ama balık iyi değildi, iyi pişmemişti. Balık da öyle pişirilmez.
Lüfer mi? Dülger mi?
Yok, sarı.
İlk yediğin.
Ana yemekten.
Lüfer mi?
Hayır, sarı kanattan.
Sarı kanat.
Sarı kanat. İlk yemek tamam, onu anladık.
Ha tamam, sarı kanat.
Sarı kanat. O öyle pişirilmez. Bir de içinde frito edilmiş ama hep kılçık falan filan içinde. Yani Murat bence balığı Çağlar yapsaydı keşke. O daha iyi anlar balık işlerinden. Helva da aynı böyle helva değil de şey gibi.
Vakfı kebir ekmeği.
Ha?
<laughs> Yok bir şey söyle.
<laughs> Aynı kısıra benzemiş yani tat tuz alamadım.
Evet tamam.
Ama Muratçığım balık öyle pişirilmez. Tereyağsız olmaz. İlk balığı koyarsın sonra yağı atarsın.
Tereyağı var. Aa.
Bitti mi Muhammed?
Dur, Tolga abiye de dinleyelim ondan
Bitti bitti ya, sıkıntı yok. İçimi tok sıra.
Tolga.
Elinize emeğinize sağlık.
Sağ ol abi.
Öncelikle başlangıç tabağınızı ben beğendim ama balık kuruydu. Kavurma dediniz, balık küçük diye karıştırmadınız belki. Olabilir, doğru tercihti. Ama balık kuruydu gerçekten. Biraz daha az pişirebilirdiniz. Ben sarı kanat yapıyor olsaydım ve bir fileto veriyor olsaydım, filetosunu önceden çıkarır, kılçıklarını ayıklardım. İrmik tatlısı biraz kuruydu.
Evet.
Yani aslında planlama yaparken bence de Çağlar'a bıraksaydınız keşke sarı kanatı. Murat'ın şeyi çok güzeldi. Emin olmadığı şeylerde sorup bilgi sahibi olmaya çalıştı. Bilmişlik taslamadı. Doğru yoldu. Ama eksikti, olmamıştı. Yine de elinize emeğinize sağlık. Teşekkür ederiz biz.
Murat, var mı söylemek istediğin bir şey?
Söylemek istediğim şey bu. Bugün eğitime geldi bir tane şef. Bize anlattı. Bu sarı kanat dediğimiz balık fırına girmiyor. Çünkü toplasan 100 gram et anca var. Bu bir levrek değil. Sonuç olarak alacaktım diyorsun kılçıklarını. Zaten kılçığı aldım. Uç noktalarında, eklem bölgelerinde kılçık var. Ya zaten ben bu balığı atsaydım, düz pişirseydim bu sefer tat alamayacaktınız. Çünkü et kalmayacaktı içerisinde. Şef de orada şey söyledi hatta, hani bu balığı tek koyarsınız, servis edersiniz. Izgaraya da işte tavada bitirirsiniz. Bu şekilde. Bana iki tane balık verdikleri için ben yarıdan parçaladım. Olmasaydı bütün halde koyacaktım. Pişme derecesine de gelirsek bu bir somon değil ki. Ya da bir hani büyük bir levrek de değil. Standart bir balık toplasan dediğim gibi 100 gram bir eti var. Daha çok pişirseydim kuru bir şey olacaktı. Susuz diyecektin. O balık sulu bir balık bence.
Hepsi potansiyelin çok altında bir performans sergiledi. Yani ben inanıyorum ki onların hepsinin birer birer çok ayrı işler çıkarabileceğine ama bugün biraz daha rahat davrandılar. Bu rahatlık onlara biraz pahalıya mal oldu diyebilirim.
Yani şimdi senin herhangi bir objeyi Yani bu sadece yemek olmak zorunda değil. Sulu bırakmanın tek yolu buharlaşmayı azaltmaktır. İçindeki suyu kaçırmandan bahsediyoruz. Bayağı fiziksel bir durum. Sen bunu 10 dakika pişirme ihtimalin var bir anda. Bir anda tavada bir dakika çevirme ihtimalin var. Sen süreyi arttırdıkça ne yaparsan hep onun içindeki su zaten buharlaşıp uçuyor içinden. Yani hani bütün bıraktım o yüzden böyle oldu, o değil.
Tamam, bir şey.
Yani sen ona verdiğin ısı, onun aldığı ısı değişmiyor. Kılçık bu ısıyı alıp içine soğurmuyor yani. O ısıyı atmıyor.
Ya filetolasan daha mı az buharlaşma olur diyorsun?
Sen o ısıyı... Efendim?
Yani cızbız
Filetolayınca daha az mı buharlaşma?
Daha az sürede tutardın tavanın içinde biterdi işin diyorum.
yapardın.
Tüm olması mı süreyi uzattı burada sence?
Bence o süreyi uzatması zaten sorun. Diyor daha sulu bırakmak istedim ama bu çıktı. Bu çıkmasının sebebi bence daha süreyi uzatmış olması. Dışı çıtır olsun diye beklerken.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.